Malum tüm dünyada Covid-19 salgın etkisi ekonomik ve sosyal alanda devam etmektedir. Özellikle dar ve sabit gelirli kesimlerin geçim şartları gün geçtikçe ağırlaşmaktadır. Çalışanların salgın döneminde karşı karşıya kaldığı düşük gelir, işsizlik, artan enflasyon günlük yaşantıda da sıkıntıları arttırmaktadır. Yani normalleşme sonrası yaygınlaşmaya başlayan salgın hastalığına karşı alınan tedbirler, çalışma ve yaşam şartlarında beklenen iyileşmeyi ötelemiştir. Hane gelirlerinde gerileme ve daha fazla borçlanma yaşanmaktadır. 4 kişilik ailenin açlık sınırı asgari ücretin üstünde olmaya devam etmektedir. Ücretli çalışanların daha fazla fedakarlık yapacak gücü kalmamıştır. 4 kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenmesi için yapması gereken aylık gıda harcama tutarı 2516'dır. Yani açlık sınırı dediğimiz rakamdır. Gıda harcaması ile birlikte giyim, konut ki bunun içinde kira, elektrik, su, yakıt, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçları için yapılması zorunlu diğer aylık harcamaların toplam tutarı ise 8197 TL'dir. Bu da yoksulluk sınırımızdır. Bütün bunlar biliniyorken Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ve TESKİ işçilerinin sendikası ile toplu sözleşme çalışmaları 2020 Temmuz ayından beridir sürmektedir. Uzun süredir sonuçlanmayan görüşmeler 2500 çalışanı ve aileleriyle birlikte on binlerce insanımızı yakından ilgilendirmektedir. İşçinin, emekçinin alın teri kurumadan hakkı verilmeli düsturuna inanıyoruz. Çalışanların çok yüksek maaş almadığını da yakından bilmekteyiz. Belediye işçilerinin %56'sının ortalama maaşı 2632 TL'dir. Bu ücret açlık sınırına yakın bir ücrettir. 1 milyar 120 milyon bütçesi olan belediyemizin işçi ücretlerine verilen kar payı 146 milyondur. Bu belediye bütçemizin %13'üne karşılık gelmektedir. Benzer belediyelerde bu oran %30'dur. İYİ Parti Tekirdağ İl Başkanlığı olarak diğer belediyelerimizce koronavirüs nedeniyle işçiler 10 ile 4 arası çalışıyorken bizim belediye işçilerimiz fedakarca 8 ile 5 arası çalışmalarını sürdürmektedir. Bu nedenle işçilerimize yeni yıla girmeden bir müjde verilmelidir diyoruz. Nitekim uzun süredir sonuçlanmayan bu görüşmelere Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak el atmıştır.
Daha önce de katı atık ve su ücretlerinin indirilmesi talebine anında karşılık bulmuş. Bu ayın Allah nasip kısmet ederse 15'i itibariyle de %50 indirimine gitme durumu söz konusudur. Duyarlılığından dolayı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bu toplu sözleşme görüşmelerinin başkanımızca bir an önce sonuçlanacağına inanıyoruz. Sayın Başkan her zaman emek ve emekçinin yanında yer almıştır. Her zaman hakkın sahibine verilmesi yönünde düşünceyle hareket ederek bu gayret içerisinde olmuştur. Başkanımız için alın teri ve emek en yüce değer olduğunu bilen bir anlayışa sahip olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla ülkemizin içinde geçtiği bu zorlu süreçte koronavirüs salgından dolayı sahada görev alarak gece gündüz demeden büyük titizlikle çalışmalarını sürdüren Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin fedakar personelini Tekirdağ halkımızı salgından korumak için ihtiyacını karşılamak için büyük mücadele içindedir. Ülkemizin kalkınmasında da tüm emekçilerin alın teri ve emeği bulunmaktadır. Bu emeğin hak sahiplerine verilerek toplu sözleşme görüşmelerinin bir müjde ile sonuçlanmasını yeni yıl müjdesi olarak Kadir Albayrak tarafından verilmesini talep ediyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun. Sorularınızı alayım.
Başkanım, yanlış duymadıysak Kadir Albayrak suya %50 indirim yapacağını söylediniz. Biraz açsak.
Şimdi teferruatı tam anlamıyla bilmiyorum ama aldığım bilgi ve duyum şu şekildedir. Geçen hafta yapmış olduğumuz basın açıklamasının içeriği Tekirdağ yerel esnafı ile ilgili sıkıntılardı. Yerel esnaf ve yerel esnafın yanında çalışan personelleriyle ilgilidir. Bununla ilgili sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız duyarlılık göstermiş. Bu ayın içerisinde gerçekleştirilecek olan meclis toplantısında bunu gündeme alıp %50 indirim oranına gitme durumu söz konusu ki yapacağını da biliyoruz.
Size mi söyledi başkanım?
Duyumumuz.
Kamera kaydını alın, sonra sözünden vazgeçer yani. Kamera kaydını alın bu söylediklerini diyorum.
Vallahi Sayın Kadir Başkanımızla bizim biliyorsunuz temasımız biraz sıkıntılı ama buna karşılık bir duyarlılık gösterdiğini de biliyorum. Şimdi sizin kamuoyunun önünde bu duyumumu da söylüyorum. Bunun hangi şartlarda, nasıl bir şekilde yapılacağı hususunda daha bilgim yok. Yani çalışan, esnafın yanında çalışan personellerle ilgili, artı işverenle ilgili hangi kısımlarda veya tüm Tekirdağ vatandaşımızı kapsayıcı bir şekilde mi tam teferruatını bilmiyorum. Ama sonuç itibariyle %50 oranında indirime gideceğini veya verilen zamların geri çekileceğini biliyorum. Aynı duyarlılığı Sayın Milletvekilimizin mecliste ki geçen toplantıda da bunu da ifade etmiştim. Sayın Milletvekilimizin bütçe görüşmelerinde katı atık bedelleriyle ilgili yapmış olduğu öneriyi hala cevabını alamadık.
Yani ben burada geçen toplantıda da ifade etmiştim. Tekirdağ'ın diğer milletvekillerine seslenmiştim. Bu konuda onlar da bir duyarlılık göstersin. Ben buradan Kadir Albayrak'a teşekkür etmek istiyorum. Buradan çağrımıza kendisi duyarlılık gösterdi. İndirim konusunda bir yaklaşımda bulundu. Fakat milletvekillerimiz ve iktidar milletvekillerimiz Sayın Mustafa Şentop olmak üzere başta katı atık bedellerinin ötelenmesi ve alınmaması hususunda hala bir adım olmadığını görüyoruz. Ha bunlar belediyenin bütçesine dahil olduğu için belediye tarafından alınıp alınmaması yetkisi zaten belediyede, ama bu sene alma ötele diye herhangi bir bilgi gelmedi. Ben sizin vasıtanızla tekrar buradan sesleniyorum. Burada genel hükümetimize, Ankara hükümetine buradaki milletvekilleri vasıtasıyla tekrar sesleniyorum. Bu dönemde şu katı atık bedellerini tahsil etmeyin, öteleyin. 2 gün sonra son gün.
Şey, ben bir soru sorayım.
Tabii ki efendim, buyurun.
Sizce ne asgari ücret verilmeli? Müjdeli haber ne sizce?
Bence müjdeli haber şu şekilde olmalı ki aldığım bilgiler çerçevesinde belediye çalışan personeller sadece karşılarındaki muhataplarının, ki Kadir Albayrak'ı burada ayrı tutuyorum, karşısındaki muhataplarının kendilerine daha böyle mantıklı bir şekilde yaklaşmasını istiyorlar. Onların derdi ciddi bir pazarlık yapıp topal ördek bırakmak derdinde değiller. Verilen vaatlerin yerine getirilmesi hususunda. Biz dün kamuoyuna da yansıyan, daha önceden de ifade ettik. Tüm Millet İttifakı'nın belediye çalışanlarının, işçilerin maaşlarının 3100 olması talebinde bulunmuştuk. Bu şekilde değerlendirileceğini umut ediyorum. Az önce ifade edildiği gibi sözle yapılan şeylerin kağıda dökülmesi lazım. Bunları bu süreç içerisinde gerçekleştireceğine inanıyorum. Ki bugün basın toplantısına girerken hepinizin bildiği gibi asgari ücret tutarı açıklandı. 2800 küsür civarında, hatta kuruşu bile var. Buna karşılık Tekirdağ Belediye'mizin 3100 civarında olacağını tahmin ediyorum ve olacağını da umut ediyorum. Yani çok maaş alanlar az maaş bir standarta konulması lazım. Artık bir sisteme oturtulması lazım bazı şeylerin. Çünkü bu mağduriyetin giderilmesi lazım. 2020 yılından 2020'nin Temmuz ayından itibaren böyle bir görüşme sürdürülmesi hoş bir şey değil. Yani bir an önce çözülmesi gerekiyor ki Sayın Belediye Başkanımız bu olayı el attığını duyduk. İnşallah çarşamba günü nihai sonuç varılır ve işçilerimizin de müjdelerini verir diye umut ediyorum ki vereceğini de tahmin ediyorum.
Evet.
Mağdur etmeyeceğini biliyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler.